Hem Kur'an öğreniyorlar hem de çeşitli spor faaliyetlerine katılıyorlar. İlkokul ve ortaokul öğrencilerinin topluma yararlı bireyler olması amaçlanıyor. Anadolu Gençlik Derneği Isparta Şubesi her yıl gerçekleştirdiği yaz etkinliklerini bu yılda düzenliyor. Yaz etkinliklerinin detaylarını anlatan Anadolu Gençlik Derneği Isparta Şube Başkanı Mustafa Başgül, yaz kayıtlarımız devam ediyor. Etkinlikler 10 Temmuz'da başlayıp 18 Ağustos'ta sona erecek dedi.
Milli Gençlik Vakfı ve Anadolu Gençlik Derneğimizin her yıl düzenlediği yaz etkinlikleri programımız inşallah bu yılda dolu dolu pazartesi günü başlayacak. Yaz tatili dönemi boyunca ilkokul ve ortaokul öğrencilerine yönelik Kur'an-ı Kerim, ilmihal, adab-ı muaşeret, akaid, peygamberler tarihi, örnek şahsiyetler ve sosyal, kültürel, teknolojik faaliyetlerle öğrencilerin maddi ve manevi sorumluluklarının farkında, tarihine, çağına ve yarınlarına duyarlı, kardeşliğin, merhametin ve sevginin yaygınlaşmasında emek sahibi, adaletin tesisinde kararlı, bilgili, inançlı ve çalışkan bir fert haline dönüştürmenin gayretindeyiz. Bu amaçla nihai hedefimiz yaz etkinliklerine dahil olan bütün gençlerimizle birlikte yürüyebilmektir. Anadolu Gençlik Derneği Isparta Şubesi olarak yine bu yılda düzenleyeceğimiz yaz etkinlikleri programımız 10 Temmuz 18 Ağustos tarihleri arasında İmam Hatip Lisesi'nde inşallah gerçekleşecektir. Gayemiz gençlerimizin Kur'an'ı ve sünneti sevmeleri, sorumluluk sahibi, vatana ve millete faydalı, anne ve babasına saygılı, topluma yararlı bireyler olarak yetiştirebilmektir. Yaz etkinliklerimizde gençlerimizin bu güzel güzide programdan faydalanmasını isteyen velilerimizin inşallah belediye işhanı 4. kattaki büromuza gelmeleri ve bilgi alıp kayıt yaptırmalarını bütün Isparta halkımıza duyuruyor ve bilgilendiriyoruz.